Herkese selam, herkese merhabalar. ÖSYM'nin yapmış olduğu son dakika açıklamasıyla birlikte 2025 yılı için YKS tercih kılavuzumuz an itibariyle yayınlanmış bulunmaktadır arkadaşlar. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim linke tıklayarak sizler de tercih kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki tercihlerimiz 1 Ağustos'ta başlayacak, 13 Ağustos'a kadar devam edecektir. Bizler sistem üzerinden başvurularımızı nasıl gerçekleştirebiliriz? Uygulamalı adım adım güncel bir şekilde bu videoları sizlerle paylaşacağım. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca tercihlerimizi gerçekleştirirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Sıralamalarımızı nasıl değerlendirebiliriz? Bu konularda genel ekseriyetle sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Aceleci davranmayın arkadaşlar. İlk önce tercih yapan yerleşmeyecek. Bu nedenle almış olduğunuz sıralamaları nasıl değerlendirebilirsiniz? Tercih yaparken göz önünde bulundurmanız gereken önemli noktalar var. Bu noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. Mezuna kalmanız gerekiyorsa lütfen mezuna kalın arkadaşlar. İstemediğiniz bir bölümü yazmayın. Biliyorsunuz ki birçok alanda yığılmalar mevcut. Meslekleri araştırarak sizi en uygun şekilde ifade edecek bölümleri yazmanızı sizlere önereceğim. Çünkü bir bölümü seçtikten sonra değiştirme şansınız olmuyor arkadaşlar. 2 yıl ya da 4 yıl eğitimini alacaksınız. Ardından ömür boyu bu mesleği yapacaksınız. O nedenle doğru tercih çok önemli. Bir yıl bir kayıp değildir arkadaşlar. Mezuna kaldığınız yıl kayıp değil. Kazanç olarak sizlere geri dönecektir. Başta da ifade ettiğim gibi gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş acele etmeden tercih listenizi oluşturun. 13 Ağustos'a kadar sisteme işleyebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.